Evet değerli futbol severler, mikrofonlarımız İzmir Kemalpaşa Altınordu spor tesislerinden herkese mutlu akşamlar diliyorum. sekiz Eylül Gençlik Spor A ve B grup mücadelesi tekrar başladı. İki takıma da buradan başarılar dileriz. Arif topu alan oyuncu oldu. Sağ kanatta Okan. Orta sağdan döndü geriye tekrar Arif. Arif. Düşündü kaleyi. Seken top. Korner. Şimdi korner kullanıldı. Bir kafa. İsabetsiz kafayla İsmail orada kalmadı. Ceyhun. Gürgün. Mert. Tekrar Ceyhun. Mert miydi, Mete miydi? Cihan abi sen söyle. Atletli. Metehan. Emre'nin vuruşunda kaleci Faruk. İsmail. Sol kanada çok güzel pas. Kafasıyla çıkaran Arif. Mete, Metehan. Karkas güzel. Okan sol ayak vuruş. Rakipten sekti. Cihan aldı topu şimdi. Cihan karşısında Mevlüt döndü geriye. Daha doğrusu Mevlüt'e verdi. İçeriye pas Emre. Tekrar Mevlüt sol ayak vuruş. Seken top Gürgün'den. Bir orta içeriye Emre, bir kafa içeriye. Sektiyor top sürekli. Out. Korner. Korner noktasında Emre. Karşılaşmanın sekizinci dakikası. Şimdi orta içeriye. Kafadan sektiren Şahin. Çok güzel pas. Orta sahada Arif. Berkay çok güzel Arif. Çok güzel sol kanata Emre. Yapar mı vur vuruş kaleci Faruk çıkardı pozisyonu. Ceyhun. Çok güzel pas içeriye Mevlüt geçit vermedi Arif. Tekrar Mevlüt. Harikasın Arif. Mevlüt orta sahadan çıktı. A takımı soldan pas isteyen Cihan. Şimdi attı Cihan'a. Kontrol çok güzel Cihan. Karşısında Ceyhun. Pas güzel Mevlüt'e. Tekrar Berkaç Cihan. Sol kanatta içeri girdi. Emre kazandırdı. Emre karşı karşıya vuruş. Seken top. Olmadı. Olmadı. Ceyhun. Ceyhun çıktı orta sahadan B takımı. Araya giren Metehan. Metehan. Pasla hata Gürgün. Ferdi boşta ama girmedi Ferdi'ye. Metehan. Arif.
Mevlüt. Metehan. Kale düşündü bir anda vuruş. Kaleci başarılı Faruk. Ferdi orta sahada aldı topu. Şimdi pas güzel. Ceyhun. B takım ata gelecek. Sağ kanatta Gürgün. Karşısında Arif. Geçti onu. Yaparım ortasını. Şimdi orta içeriye. Yan ağlarda. Out. Aynen. Yedi oyuncumuz Görkem. Arif. Mevlüt. Berkaç hatalı. Şahin topu alan oyuncu oldu. Emre Çalım. Çok güzel. Orta sahadan. Şimdi çıktı. İçeriye pas. Gürgün karşı karşıya. Vuruş topu ağlarda. Mükemmel bir gol. Gürgün. bir sıfır mücadele. Ve vuramadı. Karambol anı. Topa sahip olan Ceyhun. A takım hata gelecek şimdi. Cihan'dan sakın top. Gürgün. Tekrar Cihan topa sahip oldu. Aferin Cihan. Söke söke aldı topu. İki kişiyi geçti. Üçüncüsünde takılı kaldı. Gürgün aldı topu. Ferdi Can da boşta. Gürgün sağ kanattan içeriye pas atar mı? Şimdi pas atmadı. Döndü geriye. Gürgün çok güzel İsmail'e kazandırdı. İsmail boş pozisyonda Ferdi. Vuruş topu ağlarda. iki sıfır yaptı mücadeleyi Ferdi. Okan. Okan. Ferdi geçer mi Okan? Sol kanatta Cihan topa sahip oldu şimdi. Mevlüt yanında. Mevlüt. Mevlüt aldı topu. İçeriye pas. Okan'a attı ama araya giren Ferdi. Arif defansta. Çok güzel doldurdu içeriye. Göğsüyle sektiren Şahin. Gürgün. Cihan. İsmail. Mevlüt kademede aldı topu. Metehan çok güzel düşündü ama farklı düşündü. Out. Şahin. Şimdi pas güzel. Gürgün. Gürgün. İçeri düşündü kaleye. Arif'ten seken top. Ferdi'ye gelmedi orada. Arif baskı sürüyor. Eren ortası içeriye. Gürgün'ün vuruşu. Farklı şekilde out. Çok güzel çalışılmış pozisyon ama olmadı. Ve takımın atağa gelecek. İsmail. Şahin tekrar top aldı. Kaçan İsmail. Sol kanatta Eren. Mevlüt. Pratik oyuncu. Pas da güzel Okan'a. Karşı karşıya cephe. Okan sol ayak vuruş top ağlarda. Mükemmel bir gol. Harika bir gol. Okan'dan geldi. Yani futbol severler. Görülmeye değer gollerden bir tanesiydi. Okan sol ayağını iyi kullandı. Tabii ki golünü de attı. Şimdi karşı karşıya Okan.
Şimdi kaç kaç? Harikasın. İlk gol sayılmıyor, doğru mu? Tamam. Burada ilk gol sayılmadığından mücadele şu an itibariyle Okan'ın attığı golle bir bir mücadele şimdi. Karşılaşmanın yirmi üçüncü dakikası oynanıyor. Pas geriye gelen topu Cihan, e, Şahin Gürgün aldı topu. Karşısında Arif'i geçti. Sağda Ferdi. Şimdi Ferdi'ye kazandırdı. Mert Han'ı geçemedi orada. Cihan. Harika sıyrıldı. İki oyuncu ama araya Şahin girdi. Şimdi Cihan topu kontrol etti. Cihan. Şimdi Okan sol ayak vuruş, seken top. Çıkmadı kornere. Mete ha. Emre. Emre pas verecek arkadaşlardı. Şimdi Okan'ı gördü. Okan vuruş, top ağlara geçi. iki bir yaptı Okan golüyle. Ferdi orta sahadan pas güzel. Çok güzel yatırdı ama maalesef tavanı buldu. Olmadı. Bir vuruşta out. Neler iki bir mücadele sürüyor. Son yarım saat mücadelede Ceyhun top aldı sağda İsmail. Cihan ayak koydu orada Cihan. İsmail Cihan ikili mücadele sürdü. Döndü geriye Ceyhun teknik topa sahip olan futbolcu Şahin yardımında. Şahin şimdi top aldı. Hadi aslanlarım gol geliyor hadi. Pas güzel. Ceyhun. Geriye döndü Faruk. Uzun oynadı sağ kanatta İsmail. Tekrar Şahin. Eren. Eren. Pas güzel Ferdi'ye. Kısa düşen topu Arif. Okan. Orta sahada çıktı. Sağ çaprazdan geldi. Oyuncu kaktırdı. <laughs> Aman Allah. Kırmızı kart. Orta içeriye. <laughs> Nasıl oldu oğlum? Çünkü taklattı la. Şimdi Şahin top aldı. Pas güzel içeriye Ferdi. Ters vuruş. Çıkmayan top. Mevlüt. Kaleci Mert. Mevlüt. Arka kanata gelecek. Solda Emre. Şimdi Emre topu kontrol etti. Sol çaprazda Cihan. İçeride Okan. Tekrar döndü. Mevlüt'e. Mevlüt aldı topu şimdi. İki çalım attı. Bir çalım attı. Aldı topu. Ceza sahası sol çaprazda içeri girdi. Ters vuruş korner. İsmail'den seken top korner. Daha doğrusu sekmedi. İsmail korner attı topu. Şimdi korner seksin topu gerisinde Cihan. Bir orta içeriye. Mevlüt röveşata denemesi yanına dışarıda. Bir orta arka tarafa Şahin göğsüyle indirdi. Ata tekrar tazeli B takımı. Şahin sağda Gürgün, içeride Ferdi. Şimdi pas güzel. Karşı karşıya Ferdi. Vuruş toparlarda. iki iki yaptı mücadeleyi Ferdi. Harika bir gol.
Arif. Tekrar Metehan. Mevlüt topu aldı şimdi. İçeride kaçan Arif Emre'ye. Emre ıskaladı orada. Emre'nin ayağına arasından kaçtı. Tek pasla golü bulmak istedi Emre ama yapamadı. Şimdi Şahin topu alan oyuncu oldu. Çok güzel pas sağ kanata kaçırdı İsmail'i. Mevlüt karşısında İsmail geçemedi. Mevlüt'ü topu sahip olan futbolcu Mevlüt oldu. Sol kanatta Emre. İçeride Okan boşta, pas güzel içeriye Okan gelmedi. Orada Eren. Ayağına sert darbe. Şituş. Çıkardı Emre'nin önüne vuruş, üstten dışarı çıktı. Out. Arif. Görkem. Mete. Okan topu aldı oyuncu. Şimdi pas güzel. Sol kanatta Mevlüt. Emre'ye verir mi? Şimdi verdi. Of. Ayak fazla kalktı orada. Çift vuruş olarak değerlendirdi pozisyon. Topun gerisinde Emre. Karşılaşmanın artık bittiğine son yirmi dakika güzel zaman kaldı. Emre topun gerisinde. Ne oldu? Neler oluyor? Bilmiyorum. Kullanmadı olan. Gevşek davrandı herhalde, biraz zayıf. Her neyse geçelim onu. Arif top aldı. Şimdi kale sahası için orta. Seken top. Tekrar Arif'e geldi. Arif bir orta daha içeriye. Şahin bacağını sekti. Okan'dan sekti top. Dışarı gitti. iki iki mücadele sürüyor. Şahin. Karşısında Emre geçti onu. Şimdi çok güzel pas Eren'e. ikiye bir sağda. ikiye iki oldu. Eren düşündü kaleyi. Kötü düşündü. Farklı şekilde dışarı gitti. Out. Gürgün ısrarla pas istedi orada. Vermedi. Arif şimdi topa sahip olan futbolcu. A takım hata geliyor. Karşısında Eren döndü geriye. Metehan. Mert. Of. Eren dinamik gibi oyuncu. Gürgün aldı topu, solda kaçan Ferdi'nin önüne attı. Ferdi. Ferdi. Eren boşta. Pas güzel. Vuruş yandan dışarıda. İsmail. Geliyor şimdi B takımının. Ceyhun topa sahip olan futbolcu. Ceyhun vurmadı. Solda Ferdi atar mı Ferdi'ye? Ceyhun karşısında Mete. Ceyhun harika sıyrıldı. Pas atamadı orada. Ferdi yakınında. Kaleci Cihan topa sahip oldu. Kaçan pozisyon işte Cihan topa sahip oldu. Şimdi pas güzel orta sahada Okan. Arif orta sahada Mevlüt. Kaçan Okan içeride Emre. Şimdi Mevlüt aldı topu.
Anlaşmazlık. Kaybedildi top. Gürgün topa sahip oldu. Pas güzel şimdi İsmail'e. Atak geliyor sol tarafta. Ferdi karşı karşıya bir anda kaldı. Ferdi karşısında Mete. Pas güzel içeri Arif'e. Arif çok güzel pas Okan'a kazandırdı. Okan <laughs> topa sahip oldu. Sol ayak vurur mu kaleye Okan? Şimdi Emre sol kanatta ata sürdürüyor. Vuruş kaleciye seken top. Faruk ikinci hamlede kontrolü sağladı. Şimdi uzun tek geçmanıyla Mete. Mert daha doğrusu. Ferdi. Çok güzel pas atmak istedi. Arif'ten geçmedi. Şimdi ikinci pas denemesinde Gürgün. İsmail. İsmail. Şimdi pas güzel. Sol kanatta Ferdi karşı karşıya. Aşırtma vuruş. Arka tarafa gelen top. Kafayla sektiren Mete. Okan. Kanat değiştirdi. Sol kanattan ilerliyor şimdi A takım Okan'la. Okan. Topa düzgün vuramadı orada. O sahip olan futbolcu Ceyhun. Şimdi İsmail'e kazandı. İsmail. Şahin. Kale yanında boşta. İçeriye pas. Ferdi müdür. Aldı topu şimdi. Topuk pas denemesi. Şahin aldı. İçeriye pas. Gürgün boşta. Vuruş. Seken top. İkinci pozisyon. Yine sekti. Gürgün topa tekrar sahip oldu. İçeriye pas attı. İsmail topla buluştu. Şimdi karşı karşıya kalabilir bir anda oyuncu. Korner. Korner atışı şimdi kullanıldı. Doğrudan Ferdi'ye geldi. Arka tarafa kimse demeden geldi topu. Aldı. Kontrol etti. Göğsüyle indiren İsmail oldu. Tekrar Ferdi aldı topu. Ferdi ikinci çalımı sağ kanata. Ceyhun vuruş yandan dışarıda. Pas güzel. Ceyhun. Ceyhun. Mete orada. Mert. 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 Soldan Mevlüt içeriye pas. Okan. Vuruş topu ağlarda. Mükemmel bir gol. Harika bir gol. İşte oyunu attığı golü böyle gol sevinciyle kutluyor. üç üç berabere. Şu an topu alan futbolcu İsmail. Geri döndü Şahin. Uzun doldurdu kale sahasının içine. Gürgün'e geldi. Kafayla aşırttı ama farklı şekilde out. Mert. Emre aldı topu şimdi. Mevlüt yanında yardımına geldi. Döndük geriye. Arif orta sahada. Mete. Tekrar Arif. İçeriye pas. Mevlüt. Okan. Gelmedi. O. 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 Oyna oyna oyna. Gürgün topu aldı şimdi. Çok güzel vuruş. Ama yarabbim kaleci Cihan. Korner. Korner noktasında Ferdi.
Aferin kaleci sektirdi elinden. Defansta Şahin. Ceyhun çok güzel kontrol. Eren. Ferdi. Tekrar Eren. Daha doğrusu. Oh. Gürgün. Ceyhun'u unuttuk orada. Penaltı. Çift vuruş. Şahin topun gerisinde. Okan kaç kaç? üç üç. Vuruş direkten geri gelen top. üç üç mücadele sürüyor. Şimdi top alan futbolcu Mert. Mete, Arif uzun attı sol kanada. İsmail sektirdi kafasından. Mevlüt. Tekrar Mevlüt. Pas güzel şimdi Arif'e. A takım hata gelecek. Solda Mevlüt alt topu. Kaleye de vurur. Vuruş yandan dışarıda. Arif. Mete. Tekrar Arif. Emre. Mete. Arif. Çok güzel pas, tek pas. Real Madrid gibi oluyor. A takımı Mevlüt. İçeriye pas, yandan dışarıda. Mete. Mert. Şimdi orta içeriye. Eren sektirdi. Karşı karşıya vuruşu yaptı. Golünü attı. Aferin Mete. dört üç yaptı mücadeleyi. Şahin doldu kale sahasına. Cihan. Tek hamlede topa sahip oldu. Mert. A takım hata gelecek. Az önce gelen gol. dört üç yaptı mücadeleyi. Mert. Mert. Şimdi pas güzel içeriye attı. Okan'a gelmeden dışarı gitti. Out. Çok güzel vuruş topu ağlarda. Gürgün dört dört mücadele. Mücadele dört dört. Gürgün'den gelen gol. Az önce tam kaydımızı açamadan açtık da golü de gördük. Daha doğrusu iki takıma da başarılar dileriz tekrardan yayınımıza devam ediyoruz. Ceyhun. Anlaşmazlık. Arkasına düşen topu tekrar Eren topu aldı şimdi. Eren. Okan'ın ayakları daha büyük. Okan alması lazım. Eren biraz pratik. Ceyhun topu alan oyuncu oldu. Şimdi uzun pas. Gürgün.
Çok güzel pas sağ kanatta İsmail. Şahin. Eren boşta. Şimdi Eren. Kısa düşen topu Arif. Mete. Atak geliyor A takımının. Mete ile. Mete sağdan sıyrıldı. Okan içeride. Pas güzel Eren Emre'ye. Mevlüt aldı topu. Mevlüt vuruşunu yaptı. Ceyhun'dan tekrar sekti. Şahin kademede. Şimdi uzun top. Orta sahada Mevlüt. Daha doğrusu Ferdi. Harika pas. Mert. Mevlüt aldı topu şimdi Mevlüt. Mete yanında boşta. Mevlüt. Emre. Çıkamadı karambolden. Şimdi Mete top alan oyuncu. Gürgün bir araya söktü aldı topu. Ferdi içeride boşta. ikiye iki. Pas güzel içeriye. Arif'e sekti top. Eline çarptı. İki tuş. Topun gerisinde Gürgün. Artık son on beş dakika mücadelede. Şahin sektiren top. Tekrar Şahin. Kaptıran top Mevlüt. Okan içeride boşta Mevlüt. Şimdi Emre. Mert. Çok güzel pas Mevlüt'ü gördü orada. Top hızlı. Kaleci Faruk. İsmail. A takımının hata sonucusuz. Kaleci Cihan'ın kontrolünde out. Demiyordu. Şahin. Çok güzel pas. Ferdi'den topuk pası Gürgün. Sol çaprazda pas güzel. Ferdi, Ferdi karşı karşıya. Ferdi bıraktı. İsmail vuruş topu ağlarda. Harika bir vuruş. İsmail'den geldi. beş dört mücadele. İsmail'in attığı goller. Şimdi Emre düşündü kaleye ama olmadı. Korner. Gürgün. Gürgün. Düşündü kaleyi. Gürgün. Ama yapayan Mete. Oo, çok güzel paslar. Arif. Eren. İçeriye pas. Ceyhun. Çok güzel pas. Tek pas. Gürgün. <coughs> Takip eden Arif. Cihan. Of. Güzel pas. Şahin. İsmail. Ferdi defansta. Kaçırdı yandan korner.
Emre topun gerisinde. Korner şimdi kullanacak A takımı. beş dört mücadele sürüyor. Bir orta içeriye. Mevlüt göğsünü sektirdi. Kontrol orada yapamadı. Vuruşunu yaptı. Nasıl yapamadı derken harika yaptı. Golü de getirdi. Maç beş beş. Az önce Mevlüt'ten gelen klas bir golle mücadele sürüyor. Mücadelenin bitimine son on dakika. İsmail. İsmail. Karşısında Mevlüt. İsmail bir çalım. İsmail sıyrıldı rakibinden. Arif karşısında. Onu da geçer mi? Geçti onu da. Top hızlı. Gürgün yetişti orada topa. Eren topu istiyor içeride. Oldu orada. Tam anlayamadık. <coughs> Faul olmuş. Olsun. Gol gelsin. Gol izleyelim. Haydi Gürgün. Topun gerisinde Gürgün. Sol ayak. Kale sahasına vuruş. Kaleciyi tokatladı. Eren kafasıyla gol geldi. İşte gol atan altı beş yapan Eren. Süper bir gol attı. altı beş mücadele sürüyor az önce. Çok güzel gol geldi. Şimdi pas içeriye. Orada defansta Şahin. Eren atılan top. Eren. Eren. Çok güzel top pası, top alan futbolcu Ferdi tekrar Eren'e kazandırdı. Karşısında Okan. Eren. Çok güzel pas içeriye. Gürgün boşta Ferdi karşı karşıya vuruş. Direkten patlayan top. Aman Allah'ım, Ferdi bugün atamıyor golleri. Direkte patlıyor top. Gürgün tekrar topa sahip oldu. Gürgün takımı altı beş önde. Şimdi Gürgün topu alan futbolcu. Top çekiyor orta sahanın. Hemen yanında Gürgün. Ceyhun aldı topu. Solunu aldı Ceyhun. Solda Eren. Şimdi pas güzel Eren'e. Yapar mı ortasını ceza sahasının sol çaprazı içeriye pas verdi. Araya giren Mete. Mert daha doğrusu. Er, Ere, Emre. Cihan. Cihan. Çok güzel düşündü kaleyi. Çok güzel de bir gol attı. Aman Allah'ım, altı altı yaptı. Cihan nasıl gol attı böyle? İnanılır gibi değil. Harikasın Cihan'ım. Mert çok güzel pas sol kanatta. Cihan içeride, Mevlüt boşta. Emre sektirdi, kaçırdı yanına. Gürgün topa sahip oldu. Gürgün. Ceyhun kaçtı. Eren. Mücadele altı altı. Ceyhun. Ferdi yanına yardıma geldi. Şimdi Ferdi. Tozlu kale sahasıyla Gürgün'e gelmeden kaleci orada. Kaleci orada. Mete. Gürgün. Şimdi pas Ferdi'ye. Ferdi top pası denemesi. Orada kimse yok. Kaleci Mete. Mevlüt. <clears throat> İçeride Cihan boşta. Solda Emre. Çok güzel sıyrıldı. Sol ayak vuruş farklı şekilde. Evet. Faruk kale vuruşuyla oyunu başlatacak şimdi. altı altı Eren harikasın. Gol attın. Tebrik ediyorum.
Şahin karşısında Mevlüt. Çok güzel pas. Eren sol kanatta, karşısında Okan. Atar o çalımını. O, Eren. Çok güzel sıyrıldı. Eren. Solda Ferdi. Pas güzel. Ferdi. Sol çaprazda. Kalede Mete dikkatli. Ferdi vurmadı. Çekti. Sağla. İçeriye pas. Eren vuruş yandan dışarıda. Aslanları maç hızlandı. Son üç dakika mücadelede. Mevlüt pas güzel sol kanatta. Arif içeriye pas. Cihan. Daha doğrusu şimdi tekrar Mevlüt topa sahip oldu. Düşen oyuncu var orada. Göremedik. Faul. Son üç dakika mücadelede topun gerisinde Mevlüt. altı altı eşitlik sürüyor. Arif de geldi yanına. Emre'nin vuruşu gol geldi. Nasıl gol geldi? Son üç dakika dedik. Emre attı golünü. yedi altı yaptı mücadeleyi. Son üç dakika mücadelede top alan İsmail yedi altı sürüyor üstünlüğü A takımının. Göğüs kontrol Mete. Mevlüt. Şimdi Emre top aldı. Okan ortada. Solda Arif. Şimdi Arif aldı. Orta sahada çıkıyor A takımı. Arif'le. İçeriye pas Mevlüt. Karşı karşıya gelebilir. Solunda Emre. Şimdi sağında Cihan'ın vuruşu. Seken top. İkinci pozisyon. Bir daha vuruş. Üçüncü pozisyon olmayan bir gol daha. Mert içeri girdi. Kaleye vurdu yandan dışarıda. Son iki dakika mücadelede yedi altı üstünlüğü sürüyor A takımının. Ceyhun. Çok güzel pas sağ kanatta Gürgün. Kart takip eden Arif Gürgün. İçeride Emre Gürgün. Eren diyecektim. Gürgün. Sıyrılıyor istiyor. Orta yapmak istiyor ama yandan dışarıda. Gücü yetmedi orada Gürgün'ün. Yoruldu artık. Ceyhun kapan oyuncu. Mert. Mert A takım hata gelecek. yedi altı üstün durumda. Cihan aldı topu. Bırakmayan Şahin Korner. Son artık iki dakika. Bir orta içeriye. Arka tarafta bir kafa. Kaleci Faruk ikinci hamlede topa sahip oldu. Emre'nin kafası orada gol yetmedi. Ceyhun aldı topu. Şimdi B takım hata gelecek. Ceyhun sol kanatta Ferdi. İçeride Gürgün. Ferdi çok güzel pas. Ceyhun'un arkasına düştü o top. Mete. Daha doğrusu Mert. Em Emre. üçe bir. Karşı karşıya. Vuruş topu ağlarda. Mevlüt. sekiz altı yaptı Mevlüt'ün golüyle. sekiz altı yaptı maçı daha doğrusu Mevlüt. Şimdi orta içeriye. Arif bıraktı. İsmail de bıraktı. Out. Mete. Mert daha doğrusu. Mert. Mevlüt içeride. Düşündü kaleyi. Şahin'e seken top. Eren. Ferdi. Dikti topu. Eren kafasıyla sektirdi. Ceyhun'un önüne attı ama arkasına düştü. Arif orada takip ediyor topu. Kalecisine. Mete.
Orta sahada Mevlüt. Mevlüt. Ceyhun karşısında Mevlüt. Ceyhun geçti sola. Kaleye geldi. Çaprazdan döndü geriye. Paslarda İsmail topa sahip olan futbolcu. B takım atağa gelecek. Gürgün topa sahip oldu. İçeride Ferdi boşta. Orta içeriye. Ferdi kontrol güzel. Karşısında Mert. Pas güzel. Gürgün vuruş topu ağlarda. Ya sekiz yedi ya yedi altı. yedi altı mücadele sürüyor. A takım atağa gelecek şimdi. Okan'la soldan Mevlüt. İçeride Cihan. Şimdi pas Mevlüt'ün önüne geldi. Bu orta içeriye. Cihan vuruş. sekizinci gol geldi. dokuz diyelim. sekiz diyelim. Skor sevincini böyle yaşıyor Cihan. Her an mücadele bitebilir. Top alan Gürgün. Ferdi içeride. dört beş oyuncu var karşı rakipten. Kale düşündü. Kaleci Mete. Arif. Okan. Sol kanata gördü güzel. E, Emre orada. Mevlüt yanında. Topuk pas denemesi olmadı. Şimdi Okan'a gelen top. Göğsüyle sektiren İsmail. Atak geliyor B takımının. Top alan futbolcu Gürgün. Okan takip ediyor. Orada İsmail geldi yardımına. Aldı topu İsmail. Şimdi orta yapar içeriye. Ferdi içeride kale düşündü yandan. Dışarıya mı? Sektirdi kaleci ayağından. Vuruş topu ağlarda. Kalecinin hatasını telafi etti. Ferdi golünü de buldu. Değerli seyirciler, herkese mutlu akşamlar diliyorum.